Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe. Bu sizlerle birlikte Akinator oynayacağız arkadaşlar. Akinator bakalım. Benim tutacağım şey bilebilecek mi? Ben Pikachu tutacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım bence biz. Karakterinin saçı var mı? Yok. Pikachu yok bu arada. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterin bir Pokemon mu? Abi. Evet. Karakter uçabilir mi? Hayır. Karakterin iki ayağı üzerinde durabilir mi? Evet. Karakterin mavi gözlü mü? Bilmiyorum. Unuttum ben. Bayağıdır izlemiyorum. Hayır. Hayır. Karakterin ateşli bir var mı? Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum ama bayağıdır izlemediğim için. Hayır. Evet. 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 Bildi. Abi bildi. Abi. Hem de bizim kanal resmi bize bildi yani. Şimdi bir daha oynayalım. Bu sefer ne tutayım? Karakterim olsun. Sünger Bob tutacağım. Hayır. Hayır. Evet. Herhalde. Hayır. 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 Evet. Sünger Bob. Bilmiyorum abi. Hayır. Hayır tabii ki de. Hayır. Sinirlendi, sinirlendi. Evet evet. Saçı yok. Abi biliyor. Ya abi bu nedir ya? Son bir kez daha oynayalım abi. Şimdi ne tutalım? Tutacağımız şey ne olsun? Ama gelmiyor. Bir YouTuber tutalım. Enes Batur'u tuttum. Bunu bilmesi kolay olur. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Aa dur dur. Enes abi şeydi. Saçını boyatmıştı.
Evet. Var. Bilmiyorum yani, hayatımı biliyorum. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum, bilmiyorum. Minecraft yüklüyordu ama. <laughs> Evet. Takıyordu ama neyse, ben evet diyeyim. Uygun olduğunu sanmıyor. Neyse. Bir kere de oynayayım. Bu sefer Lord of Murat'ı tutacağım. Lord'a Murat abi. Pokemon pardon. Pokemon çizgi filminden mi? Hayır tabii ki de. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. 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 Yok yok. O abinin köpeği yoktu. Karakterin bayan mı? Hayır. Büyük mü? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Karakteri canavar dönüşebiliyor mu? Hayır. Karakterin şu anki hükümet? Hayır. Dur. Hayır. Ve hayır. Hayır. Yok. Ya yanlış biliyor. Sonra bilemedim diyor. Google diyeceğim. Akinator. Bir tane Enes Batur tutacağım. Enes abi tutacağım. Bu sefer bilebilecek mi? Yaşım 20 olsun. Var tabii ki de. Hayır. Hayır tabii ki de. Karakterin bir Japon animasyonu hayır. Karakterin bacaklarına var mı? Var tabii ki de. Karakter süper kahraman mı? Hayır. Karakterin çizgi filmde mi? Hayır. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Karakter Türk mü? Evet. Karakterin YouTube saçının ünlü oldu? Evet. Karakterin hiç saçını boyattı mı? Evet. Var.
Cesur Beyaz değil. Evet. Karakterin alay hastası mı? Bilmiyorum. Karakterin hayvan beslemekte mi? Evet. Karakterin hiç dayak yedi mi? Bilmiyorum. Evet. Enes Batur. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.